Hayatımızın en büyük problemlerinden biri aslında çok basit bir kelimeye dayanıyor. Hayır. Küçük, kısa ve net bir kelime. Ama birçoğumuzun ağzından çıkması inanılmaz zor. Çünkü hayır dediğimizde karşı tarafı kıracağımızı, bizi sevmeyeceklerini ya da dışlanacağımızı düşünüyoruz. Peki neden bu kadar zorlanıyoruz ve nasıl sağlıklı sınırlar koyabiliriz? İşte psikolojide hayır diyebilmek, yani sınır koyma sanatı tam da burada devreye giriyor. Bir düşünün, patronunuz sizden mesai bitiminde ekstra iş istiyor. Aslında çok yorgunsunuz. Eve gitmek, biraz dinlenmek, belki de ailenizle vakit geçirmek istiyorsunuz. Ama dudaklarınızdan tek bir cümle dökülüyor. Tabii ki yaparım. O anda içten içe kırılıyorsunuz ama yine de evet demek zorunda hissediyorsunuz. Bu sadece iş hayatında değil, özel hayatımızda da karşımıza çıkıyor. Arkadaşlarımız, ailemiz, hatta bazen hiç tanımadığımız insanlar bizim sınırlarımızı ihlal ediyor. Biz de sessiz kalarak buna izin veriyoruz. Psikolojiye göre sınır koymak, bir insanın kendi varlığını koruyabilmesi için olmazsa olmazdır. Sınır, görünmez bir çizgidir. Bu çizgi, sizin neye izin verdiğinizi, neye vermediğinizi belirler. Sağlıklı sınırları olan bir insan hem kendine saygı duyar hem de çevresine saygı göstermeyi başarır. Ama sınır koyamayan bir kişi başkalarının istekleriyle sürüklenir ve zamanla tükenmişlik, öfke, değersizlik duyguları yaşar. Peki neden hayır demekte bu kadar zorlanıyoruz? Bunun birkaç temel psikolojik sebebi var. İlk olarak çocukluktan beri bize öğretilen kalıplar. Mesela büyüklerimize karşı her zaman saygılı olmamız, onların sözünü dinlememiz gerektiği. Küçükken hayır dediğimizde ayıplandıysak, büyüdüğümüzde de bu kelime bize yasaklı gibi gelir. İkinci sebep sevilme ve kabul görme ihtiyacı. İnsan doğası gereği sosyal bir varlıktır. Dışlanma korkusu, yalnız kalma korkusu bize evet dedirtir. Üçüncü sebep ise suçluluk duygusu. Eğer hayır dersek karşı tarafın bizi bencil ya da kaba biri olarak göreceğini sanırız. Ama aslında gerçek tam tersidir. Hayır diyebilen insanlar uzun vadede daha çok saygı görür. Çünkü kendi değerlerini ve sınırlarını net bir şekilde ortaya koyarlar. Bir düşünün, sürekli evet diyen bir arkadaşınız var. Ne zaman arasanız geliyor, ne isterseniz yapıyor. İlk başta hoşunuza gidebilir ama zamanla fark edersiniz ki bu insanın kendi hayatına hiç önceliği yok. Bu durumda ona ne kadar saygı duyabilirsiniz? İşte bu yüzden hayır diyebilmek aslında güçlü bir kişilik göstergesidir. Şimdi gelin, psikolojide sınır koymanın hayatımıza nasıl faydalar sağladığına bakalım. Öncelikle sınır koymak bizi duygusal tükenmişlikten korur.
Her isteğe evet dediğimizde kendimize ayıracak zamanımız kalmaz. Hayır diyebildiğimizde ise hem enerjimizi hem de ruh sağlığımızı korumuş oluruz. İkinci olarak özgüvenimizi artırır. Çünkü hayır demek kendi ihtiyaçlarımızı önemsediğimizi gösterir. Üçüncüsü, ilişkilerimizi daha sağlıklı hale getirir. Evet, yanlış duymadınız. Hayır demek ilişkileri bozar gibi görünse de aslında tam tersidir. Çünkü sınır koyduğunuzda karşınızdaki insan sizin gerçek sizi tanır ve buna göre davranır. Yapmacık bir uyum yerine samimi bir denge oluşur. Tabii ki hayır demek de bir sanattır. Psikolojide sağlıklı sınır koyma denilen şey, kaba olmak ya da karşı tarafı küçümsemek değildir. Burada kilit nokta netlik ve nezakettir. Mesela biri sizden bir şey istediğinde şu şekilde cevap verebilirsiniz. Şu an buna zaman ayıramıyorum ama başka bir zamanda yardımcı olabilirim. Ya da bu benim için uygun değil. Gördüğünüz gibi hem net bir şekilde hayır diyorsunuz hem de karşınızdaki kişiyi incitmiyorsunuz. Bir başka önemli nokta da şu, hayır dedikten sonra kendinizi açıklamak zorunda değilsiniz. Çoğu insan hayır derken arkasına uzun uzun bahaneler ekliyor. Hayır diyemem çünkü işim var, çünkü çok yorgunum, çünkü şöyle böyle. Aslında bu da karşınızdaki kişiye beni biraz ikna etsen belki evet derim mesajı verir. Halbuki en sağlıklı yol kısa ve net bir şekilde hayır demek ve orada bırakmaktır. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Hayatınızda hangi alanlarda hayır diyemediğiniz için zorlanıyorsunuz? Belki iş yerinde, belki ailenizde, belki de arkadaş çevrenizde. Eğer bu noktaları fark ederseniz adım atmaya başlayabilirsiniz. Çünkü farkındalık değişimin ilk adımıdır. Peki hayır demeyi nasıl öğrenebiliriz? Bunun için birkaç pratik öneri var. Öncelikle küçük adımlarla başlayın. Mesela çok önemsiz bir durumda hayır deyin ve karşınızdakinin tepkisini gözlemleyin. Göreceksiniz ki dünyanın sonu gelmeyecek. İkinci olarak kendi değerlerinizi ve önceliklerinizi belirleyin. Eğer neye evet, neye hayır dediğinizi bilirseniz karar vermeniz daha kolay olur. Üçüncü olarak pratik yapın. Psikolojide davranışsal prova diye bir şey vardır. Aynanın karşısına geçip hayır demeyi deneyebilirsiniz. Evet, başta garip gelebilir ama zamanla doğal hale gelir. Ve en önemlisi kendinize şunu hatırlatın. Hayır demek bencillik değildir.